Dostlar selam, bugün yepyeni V S videosuyla sizlerleyim kardeşim. Bugün Kaan kardeşimizle V S atacağız. Kaan da tanıyorum yani, bizim ekipten Kaan. Daha önce ismi E B G falan da hesap değişti. Daha önce zaten YouTube'da onunla bir videomuz vardı, çekmiştik.
Cover me!
otuz F P S o. Bakalım neler olacak.
Reloading! The blue team has scored for the first time!
Ay yine oyun kastı kardeşim her zamanki gibi. Dostlar şu an ekranda gördüğünüz şekilde hemen hatırlatalım. Bildirimlerin abone olduktan sonra bildirimleri tüm yaparsanız çok çok mutlu olurum.
Reloading! Cover me!
Bu gerçekten kanalımız için çok çok önemli. Ee, şimdi diyeceksiniz abi sen hani yüksek F P S'lerle V S atmıyordun. Ben sadece kendi ekibimden ve kendi arkadaşlarımla yüksek olanlarla V S atıyorum. Çünkü onlar bana karşı öyle çok ciddi oynamıyorlar. Ya ciddi oynamaları değil mi? Oynuyorlar da böyle çok kapalı oynamıyorlar. Şimdi yüksek F P S bir adam gelse kapalı oynayıp beni yense o video benim için saçma olur. Anladın mı? O yüzden arkadaşlar
Target down!
sizlerden sadece yüksek F P S, yani sizlerden sadece on beş F P S olanlarla V S atıyorum. Kendi arkadaşlarımla da böyle ara sıra yüksek F P S olanlarla V S atıyorum. Telefonun markası Samsung'tu da A, Samsung A devamını bilmiyorum. Böyle otuzlarda bir şeydi herhalde. Tam ismini bilmiyorum. Zaten başlığa doğrusunu yazarım. Biz de info verelim.
Cover me!
Oy, oyun donuyor ha.
Killed!
Güzel üç sıfır oldu. Vallahi ben yine her zamanki gibi kardeşim ne yaptım? Oyuna direkt girdim. Kaan oyundaydı zaten, o istek attı bana.
Reloading!
Yoksa başkasıyla V S atacaktım, takipçilerden biriyle. Yani elim yine soğuk arkadaşlar. Normalde ısıtıp girsem elimi güzel vurdu. Normalde elimi ısıtıp girsem daha güzel oynayabilirim ama öyle ısıtmıyorum, direkt oynuyorum. Yine hatırlatalım arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz şekilde bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum. Yani tümü yaparsanız abone olduktan sonra bu kanalımız için çok çok önemli. Infomuzu verelim şöyle. Nerede?
Cover me!
Oyun niye donuyor ya?
Clear!
Buradayım lan, buradayım. Ve aralarda takılıyor oyun ha.
Reloading!
Yani V S başa baş gitse şu an öne geçebilirdi. İyi ki başlarda böyle saçma sapan takılmadı önümde.
Enemy down!
Oğlum bir gözle mözle bir vuruş deneyecektim de yapamadım. Vallahi beş bir oldu. Kaan otuz. Oğlum normalde Kaan daha güzel oynuyordu da. Onun da eli soğuk galiba. Buradan geliyor.
No mercy!
altı bir yaptık.
Cover me!
Dostlar yine hatırlatmayalım da böyle. Yine de like hatırlatalım. Ben videolarda like hatırlatmıyorum. Hep bildirimleri hatırlatıyorum ama böyle videomuza destek için like atmanız ve hani yorum yapmanız çok önemli. Yani videoya destek için like atıp yorum yaparsanız video önerilir ve daha fazla kişiye hitap ederiz. Daha fazla kişi bizi izler. Kanalımızın da yükselmesi için arkadaşlar abone olup bildirimleri tüm yapmanız gerçekten önemli. Yani yapacağınız şeyler on saniyenizi falan alır. Ya tabii ki de içinizden geliyorsa, videolarımızı beğeniyorsanız, kanalımızı beğeniyorsanız destek olursanız çok çok mutlu olurum.
Reloading!
Nerede? Uuu. Güzel vurduk lan. Kaan açıldı. Bir tık diyecektim. O sondaki H S'yi yine vursaydı vallahi sıkıntı olurdu.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oğlum elim çok soğuk, böyle saçma sapan hareket edemiyorum ya. Mermim bitti. Bak güzel oldu bunda. Vallahi normalde Kaan daha güzel oynuyordu da yine Kaan'ın da eli soğuk herhalde, vallahi bilmiyorum. Zaten benim hareketlerim böyle bir hantal oynuyorum yine her zamanki gibi. Fake verdik şöyle.
No mercy!
Oğlum son anda döndüm ha. Arkadaşlar vallahi var ya. Hani böyle bu sizde de oluyordur zaten biliyorsunuz. Böyle eliniz ısınmadığı zaman böyle eliniz telefona oturmuyor böyle.
Reloading!
Yani kendinizi rahat hissetmiyorsunuz. Şu an ben o durumdayım ya. Ya bu size de oluyor mu? Onu da zaten yazarsınız. Oyun yine kastı.
Enemy down! Cover me!
Güzel. On bot F P S'ini on beşe mi çekti, ne yaptı? Ama niye on beşe çeksin ki? Vallahi Kaan'dan böyle performans beklemiyorum. Kaan daha güzel oynuyor bu arada. İleride belki sonra yine atarız.
Reloading!
Yelek, yelek gitti hocam. Aa lan nasıl duymadım geldiğini. Ayak sesi bir tık bug'a mı girdi, ne oldu? Bir şey oldu orada. dokuz dört arkadaşlar.
Cover me!
iki yani üç dakika falan var. Bakalım ne olacak. Buradan çevirtirir miyim? Belli olmaz. Oğlum nereye gitti?
Reloading!
Aa, dürbünü açmayacaktım. Ya açacaktım da biraz erken açtım dürbünü.
Cover me!
Infoyu verelim.
Reloading! Cover me!
Hata yaptım ya. Adamın önüne zıpladım bildiğin. Durun bir tık daha ciddiye alalım, çevirttirmeyelim. Bayağı öne geçmiştik.
Nice shot!
Güzel. Çok böyle videolarda sohbete muhabbete daldığım zaman hani böyle oyun çevirttirebiliyorum. Zaten farkındaysanız şu ateş başladığı zaman ben sesimi kesiyorum.
Reloading!
Yani ya vurduktan ya öldükten sonra konuşmaya başlıyorum. Çünkü fight anında odaklanmazsam eğer arkadaşlar oyun gider. Hem konuşmaya çalışıp hem de fight anında özellikle oynamaya çalışırsam olmaz. Ah, Kaan.
Cover me!
Geri oynayacağım. Vallahi hiç info atmadı. Sabahtan sabahtandır bir info atıyor çocuk.
Reloading!
Ha, güzel burada. ona sekiz oldu. Yine farkı ikiye düşürdü kardeşimiz. Kaan dediğim gibi bu kadar da kötü oynamıyor. Açıldı zaten.
Cover me!
Elim hep şuna geliyor ya. Vallahi deliriyorum ha. Nereden gelecek? Hadi Kaan. Lan! Sıkıştım, hayır.
Reloading!
Burayı vermemem lazım bu arada.
The blue team leads with thirty seconds left.
Aa, <laughs> tek yön yaptım vallahi yedi. Tek yönü yedi. Tek yönü yedi. Yoksa var ya maçı ya alırdı ya da berabere biterdi.
Reloading!
Tek yönü yemesi kötü oldu.
Enemy down!
Tamam aldık maçı aynen. Daha bu saatten sonra çevirirse yani Kaan'ı direkt klan, klan lideri yapacağım kardeşim bak. Buradan çevirsin Kaan. Hadi çevir bak. üç saniyede sen üç kill al. dört beş kill al. Gel kardeşim.
Blue team victory!
Yine vuruyordum bu arada. Kaan'a da eline sağlık diyelim. Gördüğünüz gibi o da güzel oynuyor otuz F P S'e göre. Ama istese daha güzel oynayabilir. Dediğim gibi çok benim gibi çok oyuna girmiyorlar onlar ya. Bakalım. Kaan'cım eline sağlık.
Senin de abi. De benim M dört Hı?
YouTube'a bunu ney? M dört ney?
Benim M dört o kadar seviyesi yüksek değil, o yüzden şey yapamadım pek. Eklenti falan takamadım.
He yok la yine iyi oynadın da. Dur ben videoyu kapatayım geliyorum. Dostlar bu videomuz da bu kadar olsun. Ee, yani zaten her gün kardeşim sözümüzde duruyoruz çok şükür. Hani çok kötü bir şeyler olmuyor. Çok böyle çok çok fazla bir, ne hastalık geçiriyorum ne kötü şeyler oluyor. Ya sürekli her gün video atmaya çalışıyorum. Ee, daha fazla video için de like atıp abone olabilirsiniz. E, destek için de dediğim gibi abone olup bildirimleri açmanız çok çok önemli. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.